Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oda topluyorum videosuyla karşınızdayım. Gerçekten odam da benim gibi berbat oldu. Gerçekten öyle. <laughs> Ay ben bunları nasıl toplayacağım? İlk önce şu montumu almak istiyorum. Arkadaşlar ben dağınıklık işinden nefret ederim. Öyle bir huyum var. Küçüklüğümden mi alışmışım hiç bilmiyorum. Ama mesela şunu annem şuradan şuraya koysa <laughs> gerçekten aynı yerine koymadan duramıyorum. Duramıyorum. <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi ben hiç sevmiyorum oda toplamayı. Keşke kendiliğinden toplansa diyorum. Keşke öyle bir şey olsa diyorum. Evet arkadaşlar burası bitti gibi geldi bana. Bitti gibi geldi bana diyorum ya. Bitti gibi geldi bana da. <laughs> İşte. İşte olmazsa oldu. Şu haline bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüm. Burayı toplayacağım. Bu hırkanın burada ne işi var ileride? Gardırobuna koysam ne olur? Neyse ayıcığı giydireceğim. Üstüme mi giysem? Öyle toplanmış olur. Ayıcığa giydireceğim. Öyle toplanmış olur. Evet. Başına geçirdim. Uf, bu ne ya? <laughs> Keşke kendiliğinden toplansın, toplansın. Bu kalemin burada ne işi var? Çok komik ya. Allah'ım. Burayı da böyle idare eder topladım. Evet arkadaşlar şimdi yatağımın üstünde ıslak bir paketi. Bu da burada ne işi var? Makyaj malzemelerim niye burada? Bu nerede o be? Bu niye burada Allah'ım? Arkadaşlar ben YouTube'a makyaj videosu attığımı tam olarak hatırlamıyorum. Ah, Allah'ım. Nasıl toplanacak? Ah.
Evet arkadaşlar, bugünkü oda topluyorum. Videom bu kadardı. O kadar kısa sürmüş ki yani inanamam. <laughs> Ben de anlamadım, bir an kısa olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videolarıma like atın. Videolarımı paylaşın. Daha fazla haberdar olmak için kanalıma abone olun. Hoşçakalın.